Selamünaleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel, çok kolay, muhteşem bir örgü modelinin yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz çok hoş duruyor. Ee, zincir üzerine kuracağız arkadaşlar. Modelimizi gerçekten muhteşem bir örgü modeli. Ee, ben sizlere yelek modeli olarak göstereceğim. Bu yüzden bu şekilde angora tarzı bir ip kullanacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ipinizi, tığınızı ayarlarsınız arkadaşlar. Özellikle yelek modeli ve e, şal modeli çok harika durur. Etol şal özellikle. Ve eğer yelek modeli ve şal yaparsanız bu tarz ipleri kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, dilerseniz hemen modelimize geçelim. Ee, dediğim gibi modelim zincirin üzerine kuruluyor arkadaşlar. Gelişi güzel zincirlerimi çekeceğim. Ee, çok fazla sıkı ya da çok fazla gevşek çekmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü modeli direkt zincirin üzerine kuracağız. Kasmasını istemiyoruz. Yani çok fazla sıkı çekersek arkadaşlar modelimiz kasacaktır büyük bir ihtimalle. Böyle bir şey de istemiyoruz. Eğer eliniz sıkı ise lütfen tığınızı bir numara büyük kullanın. Ee, her zaman kullandığınız tığya göre. Ee, benim tığım görüyorsunuz arkadaşlar beş numara bir nokta beş milimlik bir tığ. E, fakat benim elime yatkın olan tığ bu. Her zaman kullandığım tığ. E, dediğim gibi sizler eğer eliniz sıkı ise ve her zaman kullandığınız bir tığ var ise lütfen onun bir numara büyüğünü kullanın zincir çekerken. Sonrasında modeli kurarken tekrardan tığınızı alırsınız. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Gelişi güzel zincirlerimi çekiyorum. Dediğim gibi çok fazla sıkı, çok fazla gevşek çekmeyeceğim. Orta ayarda zincir çekiyorum arkadaşlar. Umarım ne demek istediğimi anlatabilmişimdir. Ben zincirimi çekerken sizler hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup e, zil tuşunu aktif hale getirirseniz yapmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. E, kanalımda çok güzel yelek modelleri, şal modelleri, e, lif modelleri, patik modelleri, hırka modelleri var arkadaşlar. E, bot modelleri var. Umarım e, kanalımı ziyaret etmek istersiniz. Evet, belli bir miktar zincirimi çekiyorum. <clears throat> Çok fazla uzun çekmeyeceğim arkadaşlar ben. Benim için bu kadar ideal. Ee, sizler zinciri bedeninizden biraz fazla çekin ki hani e, üzerine modeli koyduktan sonra zincir biraz kendini toplayacaktır çünkü. Fazla da gelirse hiç sorun değil. Uç kısmından kesebilirsiniz. Hani tedbir amaçlı, malum biliyorsunuz bu tarz ipler e, sökülmüyor. O yüzden zincirinizi lütfen biraz fazla çekmeye çalışın arkadaşlar. Evet, şimdi en son yapmış olduğum zincirimden tutuyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayarak tutmuş olduğum noktaya batıyorum ve üçte çıktığım trabzanlar yapacağım.
Buradaki trabzan sayım altı tane olacak arkadaşlar. Her bir zincirin içerisinden batarak trabzan yapıyorum. Ee, baştaki zincirim ile beraber altı tane olacak. Bakın şöyle burası biraz karıştırılabiliyor. Bakın bu e, zincirimi de sayıyorum. bir, iki, üç, dört tane trabzanım olmuş oldu benim şu anda. Buradaki trabzan sayısını sevgili arkadaşlar altıya tamamlayacağım. <clears throat> Bakın altı tane yaptım. Şimdi iki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. bir, iki. Evet, tığımın başını doladım. Alttaki zincirimden sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü e, zincirimin içerisine batıyorum ve buraya üç seferde doladığım bir fıstık yapacağım. Bu bir, iki ve üç. üç tane olduktan sonra kapattım. Hiç zincir çekmiyorum arkadaşlar. Tığımın başını doladım. Hemen yanına bir tane daha. Yan yana öncelikle üç tane fıstık yapacağım sevgili arkadaşlar. Evet, aralarda hiçbir zincirim yok. İkinciyi de yaptım ve üçüncüyü yapıyorum. Ben üç defa doladım. Sizler daha dolgun durmasını isterseniz tabii ki daha da fazla yapabilirsiniz. Evet, üç tane fıstığımı yaptıktan sonra tığımın başını doluyorum. Aynı noktaya bir tane daha yapıyorum. Aynı zincirimin içerisine bir tane daha fıstık yaptım. Şöyle göstereyim. dört tane fıstığım oldu. Tığımın başını doluyorum. Bir sonraki zincire geçiyorum ve burada da yine iki tane daha yapacağım. Toplamda altı tane fıstığımız olacak arkadaşlar. Yani orta kısma gelen fıstıkları aynı yuvanın içerisine yapıyoruz. Bakın şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakın iki, dört ve altı. iki tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Tığımın başını doladım. Alttan sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü zincirimin içerisine girdim. Öncelikle yan yana üçlü bir trabzan yapıyorum arkadaşlar. Yan yana her bir zincirin içerisine batarak ilerliyorum. üç tane trabzan yaptıktan sonra tığımın başını doluyorum. bir, iki, üçüncü zincirin içerisine bir tane trabzan yapıyorum.
Tığımın başını doladım. Arada hiç zincirlerim yok arkadaşlar. bir, iki, üçüncü zincirimin içerisine girdim. bir, iki, üçte çıktığım trabzan yapıyorum. Yine yan yana üç tane trabzan yapacağım. <clears throat> Bakın zincirimi nasıl topluyor. Görüyorsunuz. Lütfen bunu göz önüne alarak modelinizi yapın arkadaşlar. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde fıstıklarımı koyacağım. bir, iki, üçüncü zincirimin içerisine girdim. iki, üçlü bir fıstık yaptım. Fıstığımı kapattım. Öncelikle yan yana üç tane fıstık yapıyorum. <clears throat> Tekrar üçüncü fıstığımı da yaptıktan sonra bakın aynı fıstığımın içerisine tekrardan giriyorum. Bakın bir, iki, üç, aynı fıstığın içerisine tekrardan giriyorum. E, yurt dışından izleyen arkadaşlar olduğu için arkadaşlar böyle tekrar tekrar sayarak gösteriyorum. Bakın aynı zincirin içerisine iki tane fıstık yaptıktan sonra iki tane de normal yan yana fıstığımı yapıyorum. Evet. iki tane zincir. Şimdi buradaki gibi yine trabzan yapacağım. bir, iki, üçüncü zincirimin içerisine girdim. üç tane trabzan. Tığımın başını doladım. bir, iki, üçüncü zincirin içerisine giriyorum. bir, iki, üçüncü zincirin içerisine giriyorum. Yan yana yine üç tane trabzan yapıyorum. iki zincir yaparak tekrardan fıstık koyacağım. Arkadaşlar şimdi tekrar ben fıstık koyacağım. Sonrasında bu baş kısımda olmuş olduğu gibi e, trabzan yapacağım. <clears throat> Sizler ilk sıranızı bu şekilde devam ettireceksiniz arkadaşlar. Şimdi videoyu uzatmamak adına burayı da tamamlayalım. Sonrasında buluşalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben tamamladım. Bu şekilde dalgalı e, zikzak şeklinde bir model oldu. Görüyorsunuz. E, benim kenarda beş tane trabzanım oldu arkadaşlar. Bir tane zincirim eksik kaldı. O hiç önemli değil. E, sizler hani yaparken dediğim gibi zincirinizi biraz fazla çekin. Bakın zincir nasıl kendini topladı. Sadece üç tane model elde edebildik o kadar zincirden. Evet, şimdi bir tane zincir çekiyorum ve geriye döndüm sevgili arkadaşlarım. Burada bakın öncelikle hemen buradaki trabzanın tepesine sık iğne yapıyorum.
Kaç tane e, trabzanız var ise burada. Bakın ben dediğim gibi hani burada beş başta altı oldu ama hani sizler isterseniz daha fazla da yapabilirsiniz. İsterseniz daha da az yapabilirsiniz. Kaç tane trabzan varsa o kadar e, sık iğneniz olacak. Yani her bir trabzanın tepesine sık iğne yapacağız burada. Şimdi bu sıramız sık iğneli olacak. <clears throat> Evet, zincirime geldiğimde zincirimin içerisine bir, iki ve üç. üç tane sık iğne yapıyorum. E, fıstığımın tepesine bir, iki fıstık arasına bir, fıstık tepesine bir, iki fıstık arasına bu şekilde bir. Bu sıramız da bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bakın, bir fıstık tepesine bir fıstık arasına, bir tepeye, bir araya. Bu şekilde e, ilerliyoruz. İki tane zincir olan yerlerimize üç tane sık iğne yapıyoruz. Trabzan tepelerine bir. Bu şekilde arkadaşlar ilerliyor. Şimdi sıramızın sonuna kadar bu şekilde yapalım. Lütfen hiçbir yere atlamadan yapalım. Sonrasında bir üst sırada buluşalım. Evet arkadaşlar, sık iğnelerimi de tamamladım gördüğünüz gibi. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Tığımın başını doladım. Bakın hemen bu dibe değil, takip eden sık iğnenin tepesine batarak yine aynı şekilde trabzanlarımı yapıyorum. Kenar trabzanlarımı. Baştaki zincirimle beraber altı tane olacak. Hızlıca trabzanlarımı yapıyorum arkadaşlar. Trabzan yapımını bilmeyen arkadaşlarımız var ise kanalımda videolar kısmında mevcut arkadaşlar. iki, dört, altı tane oldu. Evet, şimdi iki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığımın başını doladım. Bakın. Buraları atlıyorum. bir, iki tane fıstığımı atlıyorum. iki ve üçün arasındaki e, sık iğneye bakın. iki ve üçün arasındaki sık iğnenin içerisine batıyorum ve buraya fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Tığımın başını doladım. Takip edene girdim.
Kapattım. Takip eden sık iğneye girdim. Yine burada aynı şekilde üçüncü fıstığımı yapınca e, tekrar dibine fıstık yapacağım. Yani aynı yuvaya iki tane fıstık yapacağım. Tığımın başını doluyorum. Bir sonraki sık iğneye girdim. Kapattım. Bir sonrakine girdim ve kapattım. Tığımın başını doladım arkadaşlar. Bakın burada zincirimin içerisinde üç tane sık iğne yapmıştım. bir, iki, üç görüyorsunuz. Tam ortadakine, yani bir, iki, ikinci sık iğnenin tepesine batıyorum ve üçte çıktığım trabzan yapıyorum. Hemen yanındakine, hemen yanındakine yan yana üç tane trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. bir, iki, üçüncü sık iğnenin tepesine giriyorum. üçte çıktım. Trabzan yapıyorum. bir, iki, üçüncü sık iğneye giriyorum ve yine yan yana üç tane trabzan yapıyorum. <clears throat> Biraz karışık gibi gelebilir arkadaşlar, fakat e, mantığını anladığınız zaman oldukça kolay bir örgü modeli. Evet, <clears throat> bu şekilde burayı da tamamladıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. bir, iki, iki ve üçün arasındaki sık iğneye bu şekilde batıyorum. Ve aynı şekilde fıstıklarımı tamamlıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Üçüncüyü yaptıktan sonra aynı yuvanın içerisine dördüncüyü yapıyorum. Takip edene beşinci, takip edene altıncı arkadaşlar. <clears throat> altı tane fıstığımı yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Buradaki zincirimin içerisindeki üç tane sık iğnem vardı. bir, iki, üç. Ortasına batarak üçte çıktım. Trabzan yapıyorum. Hemen yanına bir tane daha. Hemen yanına bir tane daha. Hiç zincir çekmeden tığımın başını doluyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Yine tığımın başını doluyorum. bir, iki, üçüncüsünün içerisine girdim ve yine yan yana üç tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde iki zincir çekip bir sonraki modelime geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın.
Öbür modelimizi de tamamlayalım. Bir üst sırada buluşalım lütfen. Evet arkadaşlar, bakın sıramızı tamamladık. Şimdi yine aynı işlemi yapacağız. Yani modelin yapımı aslında bundan ibaret. Şimdi tekrardan sık iğne yapacağız. Bir tane zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Dibine hemen batıyorum. Bir sonraki trabzana batıyorum. Bir sonrakine. Bu şekilde her bir trabzanın üzerine sık iğne yapıyorum. Zincirlerimi üçer tane, iki, üç. Fıstık tepesine bir, fıstık arasına bir, tepeye bir, araya bir, tepeye bir, araya bir. Bu şekilde e, bütün sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Şimdi modeli tekrardan nasıl kuracağımızı göstereceğim arkadaşlar. Sonrasında videomu sonlandıracağım. Arkadaşlar bakın sıramın sonuna kadar geldim ve yaptıkça model ortaya çıkıyor. O kadar güzel, o kadar muhteşem bir model ki gerçekten e, herkes çok beğeniyor arkadaşlar. Bolca sipariş alan bir yelek modeli. E, umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım sizler de bolca sipariş alabilirsiniz arkadaşlar. Evet. <clears throat> Şimdi tekrardan modeli nasıl koyacağımızı göstereceğim. Hani aslında anladığınızı umuyorum ama fakat yeni başlayan arkadaşlarımız var ise hani bu yüzden göstermek istedim. dört tane zincirle geriye döndüm. Tığımın başını doluyorum. Takip eden e, sık iğnenin tepesine batarak yine altı tane e, trabzanlarımı yapıyorum. Hani isterseniz bu sık iğnelerin yerine trabzanda yapabilirsiniz. Fakat e, sık iğne ile daha hoş duruyor arkadaşlar bence. Tabii ki sizlere kalmış bir şey. iki, dört, altı tane trabzanım olduktan sonra iki tane zincir çekiyorum tığımın başını dolayarak. Buralara hiç dokunmuyorum arkadaşlar. iki ve üçün arasındaki sık iğneye bu şekilde batıyorum bakın. İkinci ve üçüncü fıstığımın arasına yapmış olduğum sık iğneye batıyorum ve fıstığımı yapıyorum. Hemen yan yana üç tane fıstığımı yapıyorum. iki, üç. Aynı yere üç tane fıstık yaptıktan sonra dördüncü fıstığımı aynı yuvanın içerisinde yapıyorum. Yani üç ve dördüncü fıstığım aynı yuvanın içerisinde oluyor. Sonrasında geriye kalan iki fıstığımı da takip eden sık iğnelerimin tepesine batıyorum. Altıya tamamlıyorum hızlıca arkadaşlar.
İki zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayarak bu arada üç tane sık iğne yapmıştım. İkinci sık iğnenin tepesine batıyorum ve üçte çıktığım trabzan yapıyorum. Yan yana üç tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Tığımın başını doluyorum. bir, iki, üçüncü sık iğnenin tepesine giriyorum. Tığımın başını doluyorum. bir, iki, üçüncü sık iğnenin tepesine giriyorum ve üç tane trabzanımı yapıyorum. Modelin yapımı bundan ibaret arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, umarım anladınız. Ben şimdi modelimi sizler için birazcık daha büyüteceğim. Sonrasında buluşacağız. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben sizler için birkaç sıra daha yaptım modelimi. Oldukça şık, oldukça gösterişli, muhteşem bir yelek modeli oldu arkadaşlar. Ee, videonun da başında dediğim gibi sadece tabii ki yelek modeli değil. <clears throat> İsterseniz etol şal yapabilirsiniz. İsterseniz bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi, bebek yeleği de çok hoş olacaktır arkadaşlar. Gerçekten çok amaçlı kullanabileceğimiz çok güzel bir örgü modeli oldu. Ee, dediğim gibi hani biraz karışık gelebilir ama mantığını anladığınız zaman gerçekten çok kolay ve çok çabuk ilerleyen bir örgü modeli. <clears throat> Ben yelek modelimi çok beğendim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte yapmak istersiniz. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, hoşça kalın.